Gel. Gel bakalım. Günaydın arkadaşlar. Ancak çıkabildim. Buradan da Blumi'yi çabuk gezdirip gitmem gereken işlerim var. Oraya gideceğim. Hadi gel, gel, gel. Blumi gel. Yine sağlık problemleri başladı. Ben bir şey keşfettim. Bir şeyle ilgili mesela bir iş var diyelim. Onun sonucuna getiremezsem kabul etmediğim hastalar. Welcome BulMy Story's YouTube Sürprises. How are you? Where are you from? Gel, gel, gel. Where are you from? Blami Polonski and Türkiye in İstanbul. İşte böyle arkadaşlar. Hemen dedik açalım şey yapalım ki <clears throat> öğle tatiline geliyorum çünkü. Bir an önce geciktim. Orayı ara burayı ara. Bir yandan iş takip ediyorsun, bir yandan kahvaltı etmeye çalışıyorum. Bir yandan Blumi'nin gönlünü yapmaya çalışıyorum. Açıkçası yoruldum. Çok zor. Hayat çok zor çocuklar. Gerçekten. Tabii sadece bu zorluk şeyle ilgili de değil. Mesela örneğin işte diyelim yerin var. O yerlerle ilgili çalışmalar yapıyorsun. Ama işte bu yerler nereden kalmış? Senin atalarından kalmış. Atalar ölmüş. Tabii senin haberin yok. Sonradan olay çıkıyor piyasaya. Ama o esnada gelmişler birileri oralara çökmüşler mesela. Bu arada hemen bir kadastro çalışması yapılır. İşte bu kadastro çalışması neticesinde dediğim gibi yine senin haberin yok. İşte 10 yıl bir süre tanınır. Velhasıl insanlar hakları olanlar haklarını alamaz. Hakkı olmayanlar da çökme usulü konar, oraların sahibi olur. Bir de böyle şeylerle uğraşıyorum arkadaşlar. Vallahi billahi o kadar yoruldum ki size anlatamam.
Ha, bir yandan hırslanıyorum, kızıyorum. Sonra diyorum biz niye yapmamışız ya sahilde, boğazda bir yalının etrafına çökeydik de biz burada oturaydık deseydik. Çünkü neden? Bizde katiküllü yok. Biz yapamayız, bizde üç kağıt yok. Biz yapamayız böyle bir şeyi. Hani bizim yerimiz değil, hakkımız değil. Gidelim de birisinin bahçesine, dağa, oraya buraya kondu yapalım, koyalım. Biz bunu yapamayız maalesef. Kötü söz sahibinindir. Yine bir pislik gelmiş çocuklar. Aynı pislik bu. Dolayısıyla yok hükmündedir. Bu terbiyesiz şahıs böyle girmiş kanala. Dolayısıyla cevap vermiyorum. Yok hükmündedir. Merhabalar. Hadi gel. Gel oğlum. Gel. Allah akıl fikir versin. İşte dedim ya, eğitim önce aileyle başlar arkadaşlar. Sonra okulla devam eder. Yazık. Ya da anne baba çocuklarının bu derece böyle ahlaksız olduğunu acaba biliyor mu? Bu kadar terbiyesiz olduğunu biliyor mu acaba? Bir de öyle düşünmek lazım. Gel, buraya gel. BulMy. BulMy. Oğlum gel. BulMy. Gel, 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 gel. Bak sapı bırakmak istemiyorum çünkü kirlenecek. Oğlum gelsene buraya. Gel, gel. Bak ağaç var burada. Sonra nasıl çıkacaksın yine oradan? Beni uğraştıracaksın. Olay bu. Yine beni uğraştıracaksın. Good morning, good night. Welcome BulMy Story's YouTube. Surprises, no money. Gel. Gel, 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 gel. Gel bakalım. Gel, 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 gel. Aferin sana. Gel oğlum benim. Yayını yeni açtık. 4 kişisiniz kanalımızda arkadaşlar. Bizde abonelik parayla değil. No money. Mobil ödeme yok. Sevgi kanalı, sadece bir tıkla kanala üye olabiliyorsunuz. <coughs> Oğlum sen de koşturup duruyorsun beni ya. Zaten yorgunum.
Torbamızı hazırlayalım da. Aa, aa, BulMy yapmış, rahatlamış. Aldık. Şimdi çöp kutumuza atacağız. Gel, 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 gel. Gel bakalım. Gel, gel, gel. Gel anneciğim. Hop, basket yaptık. Çöp kutumuza da attık. Aferin oğluma benim. Aferin çocuğuma. Hep de böyle çöp kutularına yakın yerde yaparmış. Annesini üzmezmiş. Aferin çocuğum. Demek ki sana iyi eğitim vermişiz. Yediklerin helal olsun. Güzel çocuk. Kara çocuk. İşte böyle arkadaşlar. Biz de BulMy ile eğleniyoruz. Birazdan 1:30 gibi işim var. Ancak yetişirim. Çalışmalar devam. Yaşadığımız sürece hayat hep uğraşı, mücadele. Fakat bir şey var. Ben kaybetmeyi hiç kabullenemiyorum. Hep kazanmam gerekli. Elime aldığım her davayı kazanmam lazım. Gel, gel. Tamam, yürü. Her davayı kazanmam lazım. Kaybetmek bana göre değil. Bunu anladım yani. Gel. Hep yabancılar dolmuş buralara. Gel. Gel oğlum. Gel. Fatih'cim. Bilmiyorum. Kaybetmek hoşuma gitmiyor. Hadi gel. Ama şöyle, haksız olduğum bir olaya asla girmem de. Haklıysam eğer sonucuna götüreceğim davayı kaybetmek istemem. Sonuna kadar mücadele ederim. Yapımdan dolayı herhalde. Belki de şöyle, ben terazi burcuyum. Tabii ki hak, hukuk, adaleti savunan bir kişiyim. O yüzden adaletli ne varsa onun peşindeyim açıkçası. Onu çözmek istiyorum. Ali Çetin merhaba, hoş geldin canım. Nasılsınız, iyi misiniz? Sanırım kanalımızda yenisiniz. Kanalımıza abonelik parayla değil, katıl yok, teşekkür yok. Mobil ödeme yok, sadece bir tıklan kanalımıza üye oluyorsunuz. Sabah akşam yayın açıyoruz BulMy ile. BulMy bizim 10 yıldır evladımız. Böyle işte.
Ali'cim olursan eğer kanala abone, teşekkür ederim. Bildirimlerini de açık tutarsan bazen eğlenceli oluyor, bazen tartışmalı oluyor. Dediğim gibi hani 10 parmak var, onu da birbirine benzemiyor derler ya, biri kısa, biri uzun, biri daha farklı. Yayına katılan insanlar da farklı. Bunların içerisinde bazıları çürük yumurta. Bunları elemeye çalışıyoruz. Saygılı, seviyeli, düzgün insanlar başımın üstünde her zaman yeri var arkadaşlar. Ama seviyesiz, küfürbaz, ahlaksız konuşmalar yapıp yok köpeğin bilmem nesi şu yok öyle böyle abuk subuk yazılar yazan insanlara karşı kanalımız kapalı ve gelmelerini de istemiyoruz. Bize seviyeli, ahlaklı, iyi yetiştirilmiş arkadaşlar gerekli. Sağ ol Ali'cim, çok teşekkür ederim yavrum. Sağ ol yavrum. Hepiniz bizi izlediğiniz için iyi niyetli gelenlere haklarını helal etsinler. İyi insanlar istiyoruz. Gel anneciğim, orada bir şey yok bak. Akşam koyuyorlar buraları. Sen bakıyorum hırsızlığı da öğrenmişsin BulMy. Ha? Kedi mamalarının hırsızlığını yapıyorsun. Sokak hayvanlarına. Bu hoş bir şey değil. Ben sana evde her şeyi veriyorum. Yiyorsun, içiyorsun. Gayet memnunsun. Temiz su, bol gıda. Daha niye kalkıp da sokak kedilerinin, hayvanlarının yiyeceklerine göz dikiyorsun? Gel. Sağ ol canım benim. Çok teşekkür ediyorum. Nereden arıyorsun? Türkiye'de mi yaşıyorsun? Genelde Avrupa'dan çok kişi var da gelen. Kanalımıza yabancılar da bizi çok izliyor. Dolayısıyla sorayım dedim. Türkiye'de yaşıyorsan hangi şehirden yayınımıza katıldın canım? Gel. Türkiye. Canım Türkiye'm benim. Güzel Türkiye'm. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ama bu arada ne demiş şey? Mevlana ne olursan ol gel, kafir ol, putperest ol. Önemli değil, yeter ki insan ol demiş. Antalya'dan. Oo, Antalya çok güzel.
Ben de Voyage Sorgun'da iki kez tatil yapmıştık. Antalya'yı çok beğeniyorum. Konyaaltı'nı falan gördüm. İnsanlar çok kaliteli, herkes seviyeli, eğitimli. Yabancı hani turist, biz yerli turistiz. Saygılı, hiçbir şekilde hani 3 kuruş 5 kuruş fazla alayım, esnaf böyle değil. O yüzden çok seviyorum. Ali Beyciğim, burası İstanbul, Kadıköy'de yaşıyoruz biz. Gel. Gel bakalım anneciğim. Gel. Biraz Blumi'den bahsedeyim size. Öğrenim hayatımda Polonya'da Blumi'yi bir aylıkken 2015 yılında aldık. Okul bitince de alıp Türkiye'ye getirdim. Annesinin kucağından alırken bir aylıktı. Sahibi bize verdiğinde bir dönüp annesine baktı. Dedim ki yavrum iyi yere geliyorsun. Biz sana iyi bakacağız dedim. Elimizden geldiğince iyi bakmaya çalışıyorum. 10 yılı aşkın süredir bizimle birlikte. Yani bu 3 Ekim 2015'te 10 yılı doldurduk Blumi'yle. Canım biz eş, ben iki köpeğe bakamam. Çalışıyorum, zor, kolay değil. Yani kendinden fedakarlık yapıyorsun. Kahvaltı edeceğim vakti ona mesela ayırabiliyorsun. Çünkü ben Allah'tan çok korkarım. Yani o köpektir işte aç kalsın akşama yer. Ben öyle şey yapamam. Kendimden fedakar ederim, gene ona bakarım. Ama iki köpekle uğraşamam. İlk defa bir köpeğimiz oldu. Gel. O da o işte bir aylıkken annesine dönüp bakıp o halini gördükten sonra ben onu Polonya'da bırakıp gelemezdim. Sonra Uludağ Üniversitesi, KTÜ, Recep Tayyip Erdoğan, buralarda akademisyenlik görevlerimi yaptım. Dolayısıyla her yeri gördü. Karadeniz sahilinde gördü, Antalya'yı gördü, Finike'yi gördü. Ondan sonra Antalya'da otelde kaldı. Ona böyle nasıl güzel davrandılar. Gel anneciğim, orada kablo var, kablo var. Gel, çarpılırsın. Her yeri gördü.
Sağ ol canım cümlemizden. Allah razı olsun. Sorumluluk çok önemli. Yani bazıları var işte Bodrum'a gidiyor. 2 ay tatil yapacak. Bir tane fifi köpek alıyor. Ondan sonra dönerken hayvanı orada bırakıp atıyor, çıkıyor, geliyor. O hayvanın başına ne gelecek belli değil. O zaman kardeşim almayın. Yani bunlar sizin ne demişler, level atlamanız için yanınızda taşıdığınız bir çanta değil. Sonuna kadar bakacaksanız. Gizemciğim hoş geldin. Ardil hoş geldin yavrum. Bunların da bir canı var. Mesela tesadüf bugün videolara bakarken shortylerde gördüm. Bir kedi yavrucuk oyuncağıyla bırakmışlar. Gitmişler bırakıp. Kedi şaşkın şaşkın bakınıyor. Düşünebiliyor musunuz? O hayvan ev hayatına alışmış. O sokakta hayatını nasıl devam ettirecek? Nasıl kıyabiliyorsunuz? Bakamayacağınız bir şeyi almayın. Ben hep şöyle söylüyorum. Bu tür insanlar evlatlarını da bırakır, sahip çıkmaz. Sahiplenmek duygusu kadar güzel bir şey yok. Yani bu çok çok önemli. Hepiniz iyi ki varsınız. İyi ki bizim arkadaşımızsınız. Sizleri görmesek de bilmesek de sizler de bizi görmeseniz önemli olan nedir? Kalp gözüdür arkadaşlar. Kalben dokunabiliyorsak birbirimize. Gel, gel, o çok ufak. Gözünü dikme ona, gel buraya. Buraya gel. Gel. Heh, bak o evine gidiyor. Gördün mü? Gel. Hadi gel. O senin dengin değil, o çok ufak. Bir de üstelik gel bakalım. O da erkek senin gibi ya. Oo, yandık. Gel böyle, nasıl geçeceğiz oradan?
Ne diyor oğlum o, ne diyor?
Sataşıyor.
Küçükler böyle, küçükler hep böyle.
<laughs> Evet, sataşıyor. <laughs> Gel anneciğim. Gel, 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 gel buradan kaçalım, gel. Gel şöyle kaçalım biz. Gel. Gel anneciğim, sen uslu bir çocuksun. Anneyi üzmezsin. Gel, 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 gel. Siz böyle geçin, biz de böyle. He. <laughs> Şimdi dedim ki dalaşmasınlar. Sağ olun, çok teşekkür.
<laughs> Dur, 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 gel. <laughs> Bizimki de oyun istiyor. <laughs> Hay Allah'ım yarabbim. Tutamıyorum da işte böyle. Onlar da arkadaş istiyorlar arkadaşlar. Sağ ol canım benim. Gel bakalım gel. <laughs> Minnacık minnacık. Gel. Gel, bizim bu mahalleyi çok seviyorum. Çünkü herkes heyecan besliyor. Herkes çok düşkün, seviyeli, saygılı, eğitimli insanlar. Tabii ki eğitim sadece okulla başlamıyor. Ailede başlıyor. Kişinin kendisini yetiştirmede başlıyor. Hani nice insanlar var. 3 okul bitiriyor ama dar görüşlü oluyor. Ama bir tanesi bir okul bitiriyor. Ya da işte sosyal hayat işe atılmış ama kendini geliştirmiş. O kadar da güzel ifade edebiliyor. Önemli olan insanın kendini geliştirmesi. Merhaba Kemal Bey, hoş geldiniz. Nasılsınız görüşmeyeli? Umarım iyisinizdir. Biz de geçe kaldık. Birkaç gündür böyle bir halsizliğim var. Olacak tabii ki bu herkes için. Gel. Tutulmalar falan Uranüs gökyüzünde. Dolayısıyla ben öyle takip ediyorum. Gün geçmiyor ki bir arkadaşım diyor ki işte buzdolabım bozuldu. Öbürü diyor bulaşık makinem bozuldu. Ama çeşitli yerlerden bu şeyleri alıyorum. İşte Uranüs enerji. Demek ki elektriklerle ilgili voltaj bir takım sorunlar var ki bu kadar buzdolabı, bulaşık makinesi bozulur mu ya? Yani kaç kişiden duydum bugünlerde. O yüzden hava biraz kasvetli, sağlık problemleri tabii ki olacak. Tansiyon yükseklikleri falan olacak. İşte öyle, inşallah ayın 20'sinden sonra huzura kavuşacağız gibime geliyor. Ben de öyle birazcık rahatsızım açıkçası. Saat saate uymuyor. Böyle kalkıyorsun, ay diyorsun çok zindeyim, ne kadar güzel falan. Sonra sonra bakıyorsun, ay yürümeye halin yok, kalbin çarpıyor. <laughs> Böyle bir şeyler oluyor vallahi. O ne tutulma, bitmedi bu tutulmalar. Güneş tutulması, ay tutulması yazıyorlar da yazıyorlar, yazıyorlar da yazıyorlar YouTube'da. Hadi diyorum bir izleyeyim, bakayım, dinleyeyim. Nedir, neyle karşılaşacağız? Öyle işte. Sağ ol canım benim. Çok çok teşekkür ediyorum.
Kangal güzel, asil bir köpektir arkadaş. Hoş geldin. Kangal sahiplenir, kocamandır. Ama gel. Şeydir, ne derler ona? Sahiplendiği sahiplerine karşı çok özverilidir Kangal. Çok teşekkür ediyorum Kemal Bey. İyi ki varsınız hepiniz. Sizleri çok seviyoruz. Böyle işte sanki haberleri dinliyormuşuz gibi sabah akşam böyle açıyoruz. Sizlerle konuşmak istiyoruz. Gelen geri gelen izleyiciler varsa memnun oluyoruz. Yeni izleyicilere kucak açıyoruz. Onlar da bizlere kucak açıyor. Mutlu oluyoruz yani. 12 kişisiniz arkadaşlar. Abbas merhabalar. Hoş geldiniz. Yeni gelen arkadaşlar abone değilseniz kanalımız aboneli ve masraf, parasal bir olay yok. Sadece bir tıklan, mobil ödeme de yok. Maddi size bir külfeti yok. Temiz bir kanal. Aramızda kötü niyetli gelip de işte sataşanlar oluyor. Onları da temizliyoruz. Yüz vermiyoruz. Baksanıza hep yabancılar gelmiş. Filipinli midir nedir? Burada evlenmişler, çocuk sahibi olmuşlar. Hadi gel. Gel buraya. Yarısı farklı ülkelere ait insanlar. Türk kızları bitmiş, yabancılar. Tövbe estağfurullah. Hepsi de bir çirkin ki Allah affetsin. Bizim Türk kızlarımız kadar güzel kızlar var mı? Bizim Türk erkeklerimiz kadar mert, yüreği temiz, sahiplenen, aile yapısına önem veren gençler var mı başka? Yok. Türkiye'm, canım Türkiye'm. Tamam yavrum, Abbas'cığım, sağ ol canım. İnşallah ya inşallah. Vallahi şöyle beklentilerimiz var. <gasps> Yemin ederim size kalıcı olarak gelmek isteriz yani. Çünkü seviyoruz oraları, biliyor musunuz? Seviyoruz. Güzel yerler. Gel. Ben Almanları çok yakın buluyorum. Gerçekten. Büyüklerimiz anlatırlardı. Çok sahip çıkmışlar savaş zamanları. Türkiye'de hep galeta falan getirmişler. Beslemişler. Gel.